Bu videoda TCELL ile ilgili Halk Yatırım'ın yapmış olduğu analizi sizle paylaşacağım. Videoyu izlemeden önce lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Kanala destek olmak adına da videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. TCELL 2021 ikinci çeyrek mali sonuçlarında %31 artışla 1.11 milyar TL net kar açıkladı. Şirketin net satış gelirleri geçen yılın aynı dönemine göre %24 büyüme göstererek 8.32 milyar TL oldu. FAVÖK ise yıllık bazda %20 artış kaydederek 3.52 milyar TL'ye ulaştı. Şirketin döviz fazla pozisyonu 1.17 milyar TL seviyesindeyken finansman giderleri 721.32 milyon TL seviyelerinde bulunmaktadır. MACD hareketli ortalamasının üzerinde olması sebebiyle alış pozisyonunu koruyor. En son 2 gündür güç kaybediyor diye belirtilmiş. Burada tabloda geçen yılla bu yıl kıyaslanmış. Burada net satışların %24 oranında arttığı, brüt EFK'nın %22 oranında arttığı, FAVÖK rakamının %20 oranında arttığı ve net karın da %31 oranında arttığı görülüyor. Net satışları ve karı arttı. Şirketin 2021 ikinci çeyrek gelir tablosunda net satışları %24 oranında artarak 8.32 milyar TL olarak gerçekleşti. Satışlardaki artışla birlikte net kar %31 artarak 1.11 milyar TL'ye yükseldi. Şirketin net borcu geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre %31 artarak 11 milyar TL seviyesine yükseldi. 2021 ikinci çeyrek döneminde şirketin FAVÖK rakamları %20 artış göstererek 3.52 milyar TL seviyesine yükselirken FAVÖK marjı %42.26 seviyesine geriledi. Faaliyet giderleri %29 artış gösterirken finansal giderler %110.29 artış kaydetmiştir. Fiyat kazanç oranı değeri 7.42 ile sektörün üzerindeyken piyasa değeri defter değeri oranı ise 1.73 seviyesi ile sektörün altında fiyatlanıyor. Hissenin mevcut dönemdeki temettü verimi oranı da %6.26 olmuştur. Endekse göre negatif performans. BIST 100 endeksi son bir yılda %32 değer kazanırken TCELL ise %18 değer kazandı. Son bir yılda en düşük 12.21 seviyesini gören hisse en yüksek 16.68 seviyesini gördü diye belirtilmiş. Dönemsel getiri analizinde şirketin Ağustos ayı performansına bakıldığında bir önceki aya göre %7.30 değer kazandığı görülmektedir. Bir önceki yılın Ağustos ayında şirketin eksi olarak %3.63 değer kaybettiği görülmektedir. Şirketin 3 yıllık Ağustos ayı ortalaması eksi %7.57 seviyesindeyken ay başından bu yana getirisi %3.71 seviyesinde bulunuyor. 3 yıllık ortalamaya bakarak şirketin performansında Ağustos ayının sonuna kadar olumsuz, önümüzdeki Eylül ayında da olumlu seyir görülebilir diye belirtilmiş.
Dönemsel yabancı yatırımcı analizinde TCELL şirketinde yabancı yatırımcılar 4 aydır alım pozisyonunda. Geçtiğimiz Temmuz ayında yabancı yatırımcılar 37.97 milyon TL net alım gerçekleştirdi. İçinde bulunduğumuz Ağustos ayının son 3 yıllık yabancı işlemleri ortalamasına bakıldığında eksi 152.98 milyon TL seviyesinde ve satım yönlü olduğu gözlemleniyor. Şirketin halka açık piyasa değerinin yabancı oranına bakıldığında yabancı paylarındaki değişimin 3 yıllık ortalaması Temmuz ayı için eksi olarak %1.05 düzeyinde olduğu görülmekte. Geçtiğimiz Temmuz ayında yabancı paylarının halka açık piyasa değeri üzerindeki payı da yüzde olarak 0.21 artış gösterdi diye belirtilmiş. Sektörel analizde TCELL şirketinin fiyat kazanç oranı 7.42 seviyesinde ve sektörün üzerindedir. Bununla birlikte piyasa değeri defter değeri oranı 1.73 seviyesinde ve sektörün altındadır. FD FAVÖK oranı sektörün üzerinde olan şirketin FD satışlar oranı da sektörün üzerinde bulunmaktadır. Hissenin FAVÖK marjı ise sektör ortalamasının altındayken geçen yılın aynı dönemine kıyasla düşüş gösteriyor diye belirtilmiş. Burada TCELL ile Türk Telekom'un kıyaslaması verilmiş. Fiyat kazanç oranları, piyasa değeri defter değeri oranı Turkcell'in ondan biraz daha düşük ama fiyat kazanç oranı bir tık yüksek ama birbirlerine çok yakın. Firma değeri FAVÖK oranı bu da birbirine çok yakın. Firma değeri net satış oranı da birbirine çok yakın. FAVÖK marjları da esasında çeyreklik bazda yüzde olarak verilmiş. Bunlar da birbirlerine esasında yakın. Bugün alacağınız bir TCELL hissesinin son 3 yıllık Ağustos ayı getirilerinin ortalaması eksi olarak %7.57 olarak gerçekleşti. Ay başından itibaren getirisi de %3.71 olarak gerçekleşti. Son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri de alış ağırlıklı gerçekleşmekte diye de belirtilmiş. Ben raporu burada özet bir şekilde sizle paylaşmaya çalıştım. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Şirket haberlerini takip etmek için de kanala abone olabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.